Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber 40 abone olduğum için ikinci soru cevabı hazırladım ve başlıyoruz. Onsuz olacağın bir arkadaşın Efe. En büyük fantezin mi? Abi fantezi ne?
En büyük yaptığın yani delice bir hareket.
Fantezi. He. Galiba göbek üstü atlayıp da göbeğimin yanmaması havuza. YouTube'a video yüklemek için şu kenarda yazar da gene de söyleyeyim, X'e koyday. En büyük korkum, bilmiyorum. En sevdiğim. Hatırlayınca söyleyeyim. En sevdiğin akraban kim? En sevdiğim akrabam anneannem. Ailene en son hangi yalan söyledim? Ben yalan söylemem. En sevdiğin oyun? Age of History 2. Taş Dev. Minecraft Taş Dev devam edecek mi? Yok, etmeyecek. Etmiyor. En son ne zaman ağladın? Onda <laughs> yok. Hatırla. Tamam. Birinden hoşlandım. Geç. 4. sınıfın ortalaman kaç? 98. Baban ne iş yapar depo sorusu. Hangi takımlısın? Şampiyon Galatasaray. Sence yaptığın en kötü şey? Benim yaptığım en kötü şey. Yaptığım en kötü şey. Bilmiyorum. En son kime ne yalan söyledin? En son kime ne yalan söyledim? Ben yalan söylemem. Ben yalan söylemiyorum. Kaç kilosun tatil gel hemen gel. Şimdi kaç kilosun tatil gel sorusuna 35'tim. 34'e düşmüştüm. Şimdi tek 35'e çıkmışım. Yani 35 kilo. Şimdi kaç IQ? IQ nereden ölçüyoruz onu bilmiyorum. BTC hayır. İdolun kim? Yok. 4G sınıfının en Bitti bu kadar.
Fazla soru yok.
Bu linki de açıklamaya bırakacağım. İsterseniz de siteden kendiniz girebilirsiniz. Öncelikle
Neyse cevaplamadığım soru var mı?
oluşturuyor yazdıklarınızı.
Gelsin.
Desteğe gidiyoruz. Şimdi destek
O kadar da kolay söylemem.
Evet arkadaşlar, desteğin nasıl gideceğimizi göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Vallahi videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay.
Şimdi sonunu kısmını biliyoruz. Yardım merkezi var.